diyor benim gibi kalsalar daha iyi olur. Bunu söylerken de şunu söylemek istiyor. Bir karar aldıysan bu kararın arkasında durmalısın. Bir böyle, bir böyle olmaz. Bir böyle, bir böyle olursa illaki günah düşersin. Bir karar veriyorsan o kararın arkasında dur. Bitti. Ve burada zaten ne diyor? Dul kadınlara diyor. Dul kadın ne demektir? Ayrılmış bir kadın demektir. Ayrıldıysan yani kocası ölmüştür veya ayrılmıştır fark etmez. Ama burada böyle bir şey var. Burası da önemli. Yani bunu bütün dul kadınlara söylemiyor. Zaten birazdan anlayacağız bütün dul kadınlara söylemediğini. Var, belli bir yaşın üzerinde olan insanlara söylüyor. Neden? Belli bir yaşın üzerinde olan insana artık buna da artık gerek yok. Yani ihtiyaç da yok demek istiyor. Ondan söylüyor. Ama bu bir tavsiye sadece. Yine de tavsiye olarak söylüyor. Evet. Devam edelim. Ee, bu Tanrı'nın sözü. Bu Pavlus'un kendi fikri, kendi düşüncesi falan değil. Tanrı'nın sözü. Ama Tanrı size bunu ne yapıyor? Bir uzlaşma yoluyla anlatmaya çalışıyor. Bu nasıl bunu tarif edebiliriz? Mesela bir yerde diyor ya yine, eğer diyor imanlı olmayan biri sizi yemeğe davet ederse, eğer siz de gitmek isterseniz, bak nedir? Gitmek isterseniz. Yani burada yine size bir seçim hakkı veriyor Tanrı. Burada da aynı bu mevzular da böyle. Hep seçim hakkınız var. Seçim hakkı sizin bedeninizle alakalı. Anladınız mı? Yani sizin hissiyatlarınızla alakalı. Çünkü bazı insanların hissiyatı çok yoğun olur, bazı insanların hissiyatı minimum olur. Yani bazı insanların hissiyatı maksimum seviyede olur cinsellik anlamında. Bazı insanların hissiyatı cinsellik anlamında minimum seviyede olur. Ama yok olmaz. Yok olması için onu Tanrı değil başka bir şeyin yaratmış olması gerekiyor. Yok olma ihtimali yok. Yani bunu söyleyen zaten yalan söylüyor ha. Bilginiz olsun diye söylüyor. Kendisine söylüyorum yani. Bende hiçbir cinsel isteği olmuyor. Hiçbir zaman da cinsel isteği yoktur. Hiç de olmamıştır diyen yalan söylüyor. Çünkü böyle bir şey olunca onu başka birisi yaratmış olması gerekiyor. Çünkü bu isteği Tanrı senin üzerine koydu. Ama ne yaptı? Kimisinde bu minimum seviyede, kimisinde maksimum seviyede. Kimisinde de orta seviyede. Ama herkeste var. Olmaması mümkün değil. Var. Var da kimisi bunu ortaya çıkartır, kimisi de ortaya çıkartmaz. Ama ben böyle bir şey hiç hissetmedim, hiç hissetmiyorum, hissetme duygusu hiç olmuyor, olmadı. Böyle bir şey söyleme ihtimali yok. Varsa biz diyeceğiz o zaman bu vatandaş uzaydan gelmiş. Bunu Tanrı yaratmadı. Gerçi uzayı da Tanrı yarattı. O olmuyor yani. Hiç doğru gelmiyor. Evet. Devam edelim. Diyor ki e, Ama kendilerini denetleyemiyorlarsa evlensinler. Dikkat edin. Bak gördünüz mü? Seçim hakkı var. Ne dedik? Minimum seviye, maksimum seviye. Kendilerini denetleyemiyorlarsa evlensinler. Çünkü için için yanmaktansa evlenmek daha iyidir. Gördünüz mü? Ya Tanrı bizim günaha girmeyelim diye her türlü imkanı önümüze sunmuş ya. Ama biz ne yapıyoruz? Tanrı önemli değil diyoruz. Etraf daha önemli diyoruz. Yani insanlar, çevre. Yani Tanrı'nın bize nasıl baktığı önemli değil, insanların bize nasıl baktığı önemli diyoruz. Tam tersine çeviriyoruz olayı. Halbuki ayet var. İnsanların benim hakkımda ne düşündüğü değil, Tanrı'nın benim hakkımda ne düşündüğü önemli olması gerekirken biz bunu çeviriyoruz. Hayır diyoruz, Tanrı mevzu değil, insanlar benim hakkımda ne düşünür ve insanlara göre yaşıyoruz. Ya niye insanlara göre yaşıyorsun kardeşim? Tanrı'ya göre yaşasana. Tanrı'ya göre yaşayınca zaten otomatikman insanlara göre de yaşamış olursun. İyi insanlara göre yaşamış olursun ama kötü insanlara göre demiyorum. İyi insanlar. Ne diyor burada Tanrı? Ya diyor eğer senin cinsel isteğin, yani yaşın kaç olursa olsun problem değil. Eğer diyor maksimum seviyedeyse evlen diyor o zaman. Daha güzel diyor. En azından günaha girmesin. Zaten günaha girerken tek başına girmiyorsun ki. Bir başkasını da günaha sokacaksın. Çünkü bu iş tek başına yapılmıyor. İlla başka biriyle yapılıyor. O yüzden de böyle söylüyor. Devam edelim. Diyor ki evlilere ise şunu buyuruyorum. Daha doğrusu Rab buyuruyor. Kadın kocasından ayrılmasın. Ayrılırsa evlenmesin ya da kocasıyla barışsın. Erkek de karısını boşamasın. Evet bakın bu ayetleri söylerken niye söyledi? Niye söyledi? Ya kardeşim sen evlenmişsin artık değil mi? Tanrı'da evlenmişsin. Tanrı'ya göre yaşarsan problem olmaz demek istiyor yani. Tanrı'ya göre yaşarsan problem olmaz demek istiyor. Bak Tanrı'ya göre yaşarsan problem olmaz demek istiyor. Ama sen Tanrı'ya göre yaşamıyorsun. E Tanrı'ya göre yaşamayınca da problem oluyorsun. Yani içlerinden bir kişi ölü oluyor o zaman. Ölü, ölü. Tanrı'ya göre yaşamayan arkadaş ölü sayılıyor. Anladınız mı? O ölü sayıldığı için de